Bana bak kadırgalı! Beni şimdi iyi dinle. Çocuğuna para verdim diye, polisim diye bana demediğini bırakmadın. Dünya kitaplardaki gibiymiş, zengin çocuğuymuşum ha! Bak sana anlatayım. Mum ışığında ders çalışırdım. Abimin getirdiği kuru ekmeği suya banar yerdik. Annem yer görünür yemezdi. Sabah giderken çıkınıma kordu. Geceleri bir çulun altında abimle birbirimizin vücut sıcaklığıyla sabah ederdik. Ama çalmazdım. Başkalarının canına kıymazdım. İşte ben böyle okudum. Çalmadan, adam vurmadan. Dört yıl giydim bir çift ayakkabıyı. Yağmur suyu, kar suyu girerdi. Donardı ayaklarım. Anam nefesiyle ısıtırdı. Abim üç kuruş için hayvan gibi çalışır, geceleri ölü gibi gelirdi eve. Bir kuru ekmek için mum ışığında sabahlara kadar kese kağıdı yapardık. Anam komşuların çamaşırını yıkardı. Ama hep başkalarının hakkına saygı duyduk. Hayatta tek aldığım hediye abimdendi. Atatürk'e ait bir kitaptı bu. Kazandığı üç kuruşla almıştı bunu bana. Geceleri hep onunla yatardım. Abim zayıf, çelimsizdi. Sık sık hasta yatardı. İşine ben giderdim. Tam on iki saat sırtımda çamur içinde harç taşıdım.
Bayramlarda ananızın elini öper, sonra kucaklaşır, bir yere çıkmaz, o daracık odada otururdunuz. Bir gün abin bir kese kağıdı dolusu portakal getirdi. Sevincinizden ne yapacağınızı şaşırmıştınız. Saatlerce oturup seyrettiniz, yemekten korktunuz. Sonra baban anneni dövdü, kavga etti onunla, seni kucakladığı gibi gitti. İşte sen böyle okudun mum ışığında, ama şerefinle. Aç karnına ama boyun eğmeden. Yalın ayak ama gururunla.